Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî iftekhara bi'uluvihi ve ala bifahrihi ve a'azze biquvvetihi وعلم السر والعلانية. ربنا لك الحمد والبقاء والعظمة والكبرياء. بديع السماوات والأرض، ذو البطش الشديد والقوة المتينة، رب الأرباب ومالك الرقاب. لا إله إلا هو الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم اقبض عني الخونة ومكر الماكرين وجور الجائرين، فإني أصبحت متحرزا بك، لا أملك ما أرجو ولا أستطيع دفع ما أجد. يا فارج الهموم ويا كاشف الغموم ويا مجيب دعوة المظلوم، لا تعذبني بكثرة ذنوبي، فاغفر لي وارحمني، وإن تعذبني فبذنبي، وإن تغفر لي فإنك أنت العزيز الحكيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. والحمد لله رب العالمين. Yüceliğiyle iftihar eden, iftiharıyla yüce olan, izzetiyle övünen, kullarına hükmeden, mülkünde mutlak yetkili olan, karanlığı nuruyla aydınlatan, gizli ve açık olanı ilmiyle bilen Allah'a hamdolsun.
Ey Rabbimiz! Hamd ve ihsan, izzet, azamet ve ululuk ancak sana mahsustur. Sen göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısı, şiddetli yakalayış ve en üstün kuvvet sahibisin. Sen metin ve ebedi olan, dirilten ve her şeyin nihai sahibi olan, nimet veren ve fazilet bahşeden, lütfuyla yücelten, çok şefkatli ve çok merhametli olansın. Her şeyi ilmiyle ihata eden, her şeyin tek tek hesabını bilensin. Sen terbiye edicilerin terbiyecisi, efendiler efendisi, kudretliler kudretlisi ve melikler melikisin. Allah'tan başka ilah yoktur. O yaratan, var eden ve şekil verendir. En güzel isimler O'na mahsustur. Göklerde ve yerde bulunan her şey O'nu tesbih eder. O aziz ve hakim olandır. Allah'ım, hainlerin ihanetini benden uzaklaştır. Beni hilekarların tuzaklarından ve zalimlerin zulmünden muhafaza buyur. Ya ilahi, ancak sana güvenerek sabahlarım ve sana güvenerek akşam ederim. Senin yardımın olmazsa hiçbir şeye sahip olamam ve başıma gelen sıkıntılardan kurtulmaya da gücüm yetmez. Ey hüzünleri gideren, ey gam ve kederi izale eden, ey mazlumun duasına icabet buyuran Allah'ım, günahlarımın çokluğundan dolayı bana azap etme. Bana merhamet eyle ve benden olduğunu bildiğin bütün hatalarımı bağışla. Muhakkak ki sen bütün günahlarımı bilirsin. Eğer bana azap edersen bu benim günahlarımdan dolayıdır. Eğer beni affedersen bu senin şanından ve merhametindendir. Ey merhametlilerin en merhametlisi, beni affeyle ve dualarımı yüce dergahında kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.